Sanatın bugün geldiği noktada, benim sanatımın geldiği noktada e, nereye gittiği, hangi noktaya gittiği, hangi yöne gittiği tanımlanmış bir yer yok. Dolayısıyla bir sürü deneyimlerimi üst üste getirerek devam ediyorum. Bu belki e, Tanpınar'ın e, ifadesiyle e, kendi içinde yenilenerek devam etmesi, devam ettikçe de yenilenmesi gibi bir süreçtir. Dolayısıyla benim sanatımda esas olan bir yerde kültüre bakmak, kültüre, çünkü kültür bizi biçimlendiriyor. Her ne kadar kültür kuramcılar kültürü bizi biçimlendiriyor deseler de ben sonuç itibariyle kültürün bizi biçimlendiren tarafıyla ilgilendiriyor, ilgileniyorum. Dolayısıyla bugün sanat eserlerine, sanatçılara, sanat dünyadaki gelişime baktığımız zaman da e, sanatçı her zaman içinde bulunduğu e, kültürle bir bağlantısı var, bir kökenleri var, onu bir biçimlendiren bir boyutu var. Belki bütün bunlar, bunlar belki her şeyi gerekçelendirmek için söylenecek şeyler anlamında olmasın, yani o anlamda söylemiyorum ama bir kısım e, ilgilerimin, yönelimlerinin ipuçları olarak söylemeye çalışıyorum. Tabii bunda şey de çok önemli. Çocukluğumun Antalya gibi Roma ve Likya e, kültürlerinin olduğu antik kentlerde geçtiği bir dönem e, de çok önemli olsa gerek. Çünkü onların benim çocukluğum üzerinde inanılmaz etkileri vardır. Benim daha sonraki literatürde bir kısım çalışmalarımda gözlemlediğim bilim adamlığı, sanatçı da o çocukluk dönemindeki o etkiler son derece önem taşıyan bir şey. Aksilikler olmazsa onlar hayatın bir bölümünde kesişiyor ve buluşuyor. Ve onların bence doğrudan yaptığı sanatla birebir ilgisi oluyor. Ben hep öğrencilik yıllarından beri birçok şeyleri bu anlamda biraz sorgulamaya meyilli bir insanım. Bunları sorgulamaya çalıştım. Yurt dışından döndükten sonra orada edindiğim bu deneyimleri, bu birikimlerin ardından e, sanatım konusunda yeniden bazı atılımlar yapmam gereği hissettim. Bu ne olduğunu tam bilemediğiniz bir hissetmedir, ihtiyaç duymanızdır. E, bu İzmir'de bu körfez kirlenmesi ilgili o dönem epeyce çalışmalar yaptım. Laboratuvar çalışmalarını, bilimsel laboratuvar çalışması verilerini de değerlendirerek bu fiziki ve sosyal çevreyle ilgili bir sorundu. Ondan sonra bu kendiliğinden biraz o çevre tabii Ege e, antik kentlerin olduğu tarihi yönden, tarihi ve kültür yönden son derece zengin bir şey, e, bölge. E, Zaten öğrencilik yıllarımda da İzmir'e gidiyordum. Yani o dönemde de ilgilerim vardı. Bu kendiliğinden oranın bu konuda en yoğun olan Efes Ören bölgesi, tarihi ve kültür çevre açısından ilgimi çeken şeyler. Zaten sanat tarihinde okuduğumuz konular da bunlar ama spesifik olarak çalışmaya başladığınız zaman öğrencilik yıllarında okuduğunuz bilgiler yeterli olmuyor tabii. Dolayısıyla oralara gittim, onlarla ilgili kitapları yeniden okudum, yeniden çizimler yaptım, notlar aldım. Bu notları sonra tekrar e, alan uzmanlarıyla görüştüm. Bunlar tabii benim sanatımın ön araştırmaları bir anlamda. Bütün bunları araştırmalardan sonra sanatçımın, sanatımın ikinci evresi geliyor. E, o da benim yaratma sürecim. E, ama iki şey, bölüme ayrılıyor. Birincisi bir araştırma dönemi. Ondan sonra ikinci dönemde e, bu değerlendirmeden sonra yaratma süreci başlıyor. Orada e, teknik çeşitleniyor, malzeme çeşitleniyor. Dolayısıyla konsepte göre bir ele alış biçimimiz başlıyor. Bir sanat eseri e, kuramlara ve kavramlara sığmayacak kadar canlı ve sürprizlerle dolu aslında. Sanat dolayısıyla öyle bir şey. E, bu zaten çekici kalan tarafı, zenginliği de burada. Tanımlara sığmayan, sürekli gelişen tarafı da burası aslında. Sanatın amacı bir yerde e, çevreye olan o bilinci, yaşadığımız hayatın üzerindeki o bilincimizi teşvik etmeye ve e, e, ona yardımcı olmaya yarar. Yani sanatın en büyük katkısı buradadır. Yani yoksa sanatın doğrudan doğruya bilim aktarma, şey bilgi aktarma gibi e, bir misyonu yok yani. Yani bir dönemden sonra benim ta İzmir'den başladığı, sözünü ettiğim çevre kirlenmesinden itibaren e, çalışmalarım e, artık belli konular, e, belli konseptlere üzerinden gitmektedir. E, Dolayısıyla bu konseptlerin getirdiği kendine göre tek, oluşturduğu bir gerek duyduğu teknik var. Siz artık mutlaka aynı alıştığınız tekniği uygulama, uygulamıyorsunuz orada. Ee, onun getirdiği bir kısım yeni malzemeler var. Siz buna açıksanız bütün bu malzemeler, bütün bu teknikteki değişimler o konulara, o konseptlere bağlı olarak o da bir değişim sürecini yaşıyor. Dolayısıyla o dönem, ondan sonraki dönemde bu açılımlar sanıyorum benim bu yaklaşımlarımdan e, kaynaklansa gerek. Son dönem çalışmalarımda daha önce e, konseptin içerisinde belli belirsiz ifade bulan e, özellikler, e, malzemeye yaklaşımlar son dönem çalışmalarımda daha ekstrem olarak ortaya çıkmaya başladı. Daha önce de sözünü ettiğim resim, obje, obje resim karakterindeki bazı şeyler, eğilimler bugün daha boyutlu hale geldi. Dolayısıyla bugünkü çalışmalarım biraz daha şimdiye kadar Alıştığımız kavramları ve kuramların da ötesine uzanan bir boyuta doğru gitti. Biraz önce dediğim gibi artık e, tanımı yapılmayan bir yöne doğru, bir noktaya doğru gidiyor. E, çünkü sanatı belli kavramlar ve kuramlar için sınırlı tutamıyorsunuz. E, Foucault da ne diyor? E, gördüğümüz bir şey asla ve hiçbir zaman diyor söylediğimiz şeylerin sınırları içine sığdırılamaz diyor. Yani sanatın böyle bir boyutu var. E, hatta sanat bilimcisi, sanat kuramcısı Walter Hess benim de hocam oldu bir zamanlar Avrupa'da. Ee, onun kitabında şey der, teori sanatçılar için bir dinlenme noktasıdır. Sanatçılar sürekli araştırmaya devam eden e, bir yönüne, sanatçılar sürekli araştırmaya devam eden bir yönüne işarettir. Bu da bence çok önemli. Sanatın doğasıyla birebir çakışan bir anlatım tarzıdır. Çünkü sanatçı olarak onu deneyimleyerek bizzat yaşıyoruz biz. Benden bir ara şey istemişlerdi, enstalasyon konusunda ne düşündüğümü, enstalasyon. O zaman bir yazı yazdım. Enstalasyon ötesi e, diye bir yazı yazdım. E, aslında bütün bunların hepsinin resimden kaynaklandığını, hepsinin resim e, sanatı, hepsinin e, anası olduğunu başından beri. Diğerleri bunun resmi sadece eğer bir yüzeyle sınırlı tutarsanız e, bu tekniğe bağlı bir sınırlamadır. Bu dönem dönemde değişebilir. Çünkü mağara döneminde de tuval yoktu. Orta Çağ'da bir de Rönesans'a doğru tuval resmi gelişerek bugünkü şeylere geldi. Onu başından beri varmış gibi kabul edip mutlaka ölçüleri ona bağlı olarak almak gerekmez. Bu zaman ve döneme göre değişebilen, malzemesi değişebilen, anlatım biçimleri değişebilen bir alan sanat. Dolayısıyla orada şeyi söyledim, yani e, e, resim sanatı da artık belli dönüşümler geçirmesi gerekiyor ve geçiriyor da. Daha önce yüzeyle sınırlı tutulan resim sanatı bugün artık mekanı da kavrayan, enstalasyonu da içine alabilen bir boyuta doğru gitmektedir. Ve dolayısıyla o dönem çalışmalarında bir kısmına ben enstalasyon ötesi resim şeyini de getirdim, yaklaşımını da getirdim. Dolayısıyla bugünkü yaklaşımlarımda da yine bu daha da sınırları genişleyerek, enstalasyon bağlamında da çıkarak gerçekten sanatın daha kapsayıcı, daha çevreyle, çevre bilinciyle ilişkili olarak, çevreden beslenerek daha farklı boyutlara gittiğini e, ifade biçimidir. Dolayısıyla artık daha önceki yüzeyde, tuvalde olan sınırlamalar daha da genişleyerek devam etti. E, mekanı da kapsayan bir boyuta doğru geliyor. Bugünün e, sanatında, bugünün sanat, e, bugün sanatçımız artık geçmişteki sadece bir hikayeyi, herhangi bir şeyi anlatmanın çok çok ötesine uzanarak kendisini çevrenin içerisinde çevre bilinciyle değerlendirme durumundadır. Bu çevre sadece fiziki çevre değildir. Hem kendi psikik dünyası, hem sanatçı dünyası, hem toplumsal çevre içindeki yeri e, psikolojik dünyası ve her yönüyle e, sanatçı kendini değerlendirme, toplumu değerlendirme durumundadır. Dolayısıyla buradaki çevre konusu eskiden kabul ettiğimiz bir şehir mekanında veyahut da bir kasabadaki fiziki bir mekan ötesinde başka bir mekan kavramını içermektedir. Bugün e, baktığımız zaman birçok sanatsal etkinliklerin yaşadığımız mekanlara dağılmasının aslında, yayılmasının aslında felsefe aslında bir anlamda şeydir. E, fiziki mekana bilgi, sanat, bilgi ve sanatın ilave edildiği entelektüel bir mekan tasarımıdır. Dolayısıyla bu bağlamda ele almaya çalışıyoruz. Yani yaptığımız şeylerin beslenme kaynaklarının çeşitliliği ve ona göre biçimlenme olayı. Daha önceki klasik kategorilere göre bir tekniğe bağlı, bir anlatıma bağlı sınırları aşma. Günümüz e, kültür, felsefe, kültür felsefecileri günümüzde e, içinde yaşadığımız dönemi bir e, eleştiri ve çözümleme dönemi olarak e, açıklarlar. Dolayısıyla bugün günümüzde artık geçmişteki kültür dönemlerinden farklı olarak her şeyi bir sorgulama, üst kavramları, üst kurumları sorgulama dönemi yaşamaktayız. Dolayısıyla birçok şeyleri sorgulayıp tekrar sınırları aşmak, bu sınırları aşmak hem fiziki anlamda hem de kavramsal anlamda sınırları aşma dönemi yaşıyoruz. Bütün bunların belki formüle edilmiş şekli fiziki mekana ilave edilen başka verilerle yapılan bir tanımlama. Bu simgeler son derece önemli. Mesela Poseidon çatalı, Poseidon üçgeni gibi dediğimiz kültür ve şey, güç ve otoriteyi simgeleyen bir şey. Bu tabii antik dönemde ortaya çıkmış olmasına rağmen bu simge bütün Orta Asya, Uzak Doğu ve Ön Asya gibi bütün kültürleri de geziyor aslında. Çok ilginçtir. Biçimi aynı simgenin ama anlamları değişerek gelişiyor. Mesela şaman, şamanlarda e, kötülüklere karşı koruyucu silah olarak kullanıyor. Dolayısıyla aynı simge e, kültürel kendi coğrafyalarını aşarak bir dolaşıma giriyor. Bir tarafı kullandığım simgeler bu boyutu içeriyor, sınırlar ötesi. İkincisi de artık benim sanatsal yaklaşımda bütün kavramlar, kuramın ve kavramların sınırlarını aşmaya yönelik bir biçimlenme tarzı var. Ona işaret edecek biraz sonra, biraz önce açıklamaya çalıştığım boyutlarda. Bu iki bu iki anlatım biçimi, iki söylemi içeren bir vaziyette koyduğumuz bir başlıktır sınırlar ötesi diye. Tabii günümüzün bu ortamı her şeyin mücadelesi bir yerde aslında bir özgürlük mücadelesi. Yani bütün bu dediklerinizin temel noktası, birleştiren noktası bence özgürlükler noktasıdır. Tarihten bu yana baktığımız zaman sanatla iktidarların, otoritelerin her zaman bir şeyi vardır. Çelişkisi vardır, anlaşamamazlığı vardır. İktidarlar, iktidar güçleri sanatçıları her zaman doğuştan potansiyel suçlu olarak görürler. Dolayısıyla bu anlaşmazlığın birisi tabii de sanatçılar her zaman özgürlükleri savunan, özgürlüklerini önünü açan e, durumdadırlar. Öyle bir misyonları vardır. Onlar özgürlüklerin savunucularıdır. Çünkü yaratma özgürlükle eş gelen bir şeydir. E, bugün tabii yirminci yüzyılın başında, on dokuzuncu yüzyılın sonunda endüstri toplumuna geçerken hep gelecekte mutluluk vaat eden bir süreç, bugün hiç o zaman hiç hesap edilmeyen çevre kirliliği, kimyasal kirlilik gibi bir sürü önemli problemler de getirdi. Başlangıçta herkes umutla bakıyordu. Güzel şeylerin geleceğine ümit ediyordu ama sonuçta pek olmadığı görüldü. Bugünkü dönemde de şunu görüyoruz, artık yeni e, nanoteknolojinin gelişmesiyle e, insan e, D N A kodlarının keşfedilmesiyle yeni pencereler açılmakta, yeni gelecekler vaat edilmekte. Bu vaat edilen gelecekler insanları ümide bağlamakta. E, mesela Kimer diye yaratıkların üretilmesinden söz ediyor. Bu en e, e, canlıların en üstün yeteneklerini birleştirerek yeni canlılar üretme gibi. Bu tabii e, kanser gibi benzeri önünü alamadığımız hastalıkların belki önlenmesinde çok ümit verici olan bir şey. Ama bunu ileriye yönelik olarak baktığımız zaman da e, iktidarla sanatçının ve bu özgürlüğe çatışan bir noktasını görüyoruz. Çünkü genelde iktidarların, güçlerin kendisine baş kaldıran herhangi bir şeyi istemediği görülüyor. Uzmanların bu konuda ele aldığı şeydir ve buna örnek olarak da artık bu yönetim biçimlerinin karınca yuvalarını ve arı yuvalarını, arıları örnek verdiğini, dolayısıyla kimsenin neredeyse yani hiçbir kimsenin ses çıkarmadan sadece görevini yapma gibi. Halbuki toplumda yaşamımız öyle değil, yaratma alanları öyle değil. Dolayısıyla bütün bunların temelinde bence özgürlük yatıyor, özgürlüğü kazanmamız yatıyor. Biz sanatçı olarak da bu özgürlüğün önünü açmak hem görevimiz hem de ona sahip çıkmalıyız diye düşünüyorum.